Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kardeşimle suda en uzun durmayı challenge yapıyoruz.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Ceza neydi?
Kaybeden şarkı söyleyecek ister şarkı.
Kabul ediyor musun cezayı Derin Su?
Hı?
Tamam. O zaman süreyi başlattım.
Sok sok.
Derin Su <laughs> kaybettin. <laughs> Saniyeler içinde kaybettin.
Biz kaybettik.
Bir sıfır.
<laughs> Tekrar bir. Nefes al. Bir.
Anladım.
İki. Üç. Ama süre tutuyorduk. Bu olmadı ki. Nasıl bir sıfır oldu o zaman? Kaybetti Derin Su. Tam süreyi kapatalım o zaman. Direkt madem ilk çıkan kaybetsin. Hadi tekrardan. Bir, iki, üç. Başla. Derin Su iki sıfır. Evet, ufak bir ağlama sonrası. Derin Su hadi tekrardan başlıyoruz. Bir, iki sıfır abi seni yeniyor.
Hı hı.
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Böyle konuşma, ne var mı ya?
Kız hem sokamıyorum diye ağlıyor. Ağlıyor. Hem de tutup kafanı suya sok.
Böyle konuştunuz. Böyle konuştunuz.
Şu tarafa gel, kameraya doğru gel. Ne diyorsun anlamıyorum.
Öyle konuştunuz.
Ne
Öyle konuştunuz.
Anne.
Kesin konuştunuz.
Bunlar kaçmadı şimdi.
ne konuş? Tamam, ne konuştuk? Sana kışkırtma yapmak istedik, evet. Sen kafanı suya soktuğunda <laughs> ama beklemedi. Sen suya kafanı sokmadan bastırdığı için olmadı şu an şakamız. Yapıyor musunuz? Derin Su yapıyor musun?
Anne her şeyin gücüm var.
Ne yapıyorsun Türk? Bastırmıyor kafasını kimse kimsenin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım o zaman tekrardan.
Bastıracağız.
Hayır hayır derin.
Bastıracağız. Bastıracağız.
Gözüne sokarsın.
Bastıracağız.
Derin su yapma. Derin su.
Bastıracağız. Bak sakın yapma. Bak küserim.
Bir. Derin su yapmak yok. Artık suya dayanabiliyorsun. Hadi. İki. Üç.
Aa.
Ben, ben durdum.
Sen durdun. Evet, şu an iki bir oldu o yüzden.
Allah burnum kaşınıyor. <laughs> Ana, ben içine çekmedim.
Ay. Aferin kızım. İçine çek. Turgut Alp hadi gel.
Burnum sıkıyor ya. Oh no!
iki bir. O zaman bir, iki, üç.
Evet.
Baş. Derin Su önce çıktın.
Ben.
üç bir.
Hadi.
Elleme derin suya.
Bastırma kafasını anneciğim kardeşim.
Anne hala sıkıyor.
Tamam. bir, iki, üç. üç iki oldu. Turgut Alp.
Ben durdum çok.
Evet. Nefes al hızlıca. Tekrardan bir, iki, üç. Aferin Derin Su. Aferin kızım. Su yuttu yine. <laughs>
Su içtim.
Kaçtı? üç iki idi. üç üç oldu o zaman.
Üç üç oldu.
Ama yüzümü sanlıyordu.
Hadi. Son. Kim kazanırsa o kaz Aynen, kaybeden de şarkı söyleyecek bize.
Son kim kazanırsa o ka- kazanmış oluyor.
Hadi bir.
Allah'ım inşallah.
Hadi hadi otur yerine.
İki.
Bir, iki, üç. Son bak, çıkmayın ona göre. İlk çıkan kaybedecek. Nasıl başarıyorsun her sefer? Derin Su. İyi misin? Hı? İyi misin anneciğim? Değil misin? Kaybettin ama iyiyim değilim diyerek şimdi şarkı söylemekten kurtulamazsın. Bize bir şarkı seç, ne söylemek istiyorsan onu.
Bu sefer buna son bir şans yapıyorum. Yapsın.
Yok artık tıkandı, yeter, daha fazla yapmasın. Hadi anneciğim. Yapma Turgut Alp'cim, şarkısını da söylesin Deniz. Hadi kızım söyle şarkını.
Ay.
Hayır.
Şöyle.
Ama bu yarışı sen istedin. Bu oyunu sen oynamak istedin. Turgut Alp'cim ne yapıyorsun evladım sen?
Dalga yaptık yani.
Turgut Alp yüzünü kurular mısın havluyla? Hadi anneciğim.
Abla burada.
Saçların ıslandı. Derin Su. Hadi şarkını söyle.
Ha şöyle amca.
Ama kaybettin. Derin Su.
Bak çok hayal gelmiş.
Hadi. Kabul ediyor musun dedim, ediyorum dedin. Hadi söyle şarkını.
Söyle.
Abisi bir tane şarkı sen söyle o zaman, o şarkıyı söylesin Derin Su.
Kadir baba.
Kadir babayı biliyor mu Derin Su?
Ha bilmiyorum.
Ben söyleyeyim.
Ha bilmiyorum.
Ben söyleyeyim.
<laughs> Tamam sen söyle onun yerine hadi.
İçime içime huzur ettim içime. Teşekkürünü aç ettim içime.
Sen de söyle bir tane. Derin Su.
Bana toka geliyor.
Hadi ama cezanı kabul et söyle.
Bak.
Turgut Alp cezasını değiştir, şarkı söylemeyi kabul etmiyor Derin Su.
Tek ayak.
Tamam çıksın tek ayak üstünde o beklesin şimdi. Derin Su geri git.
Tam tam tamına
Ben duyuyorum.
Durur musun?
tam, tam tamına yirmi saniye.
Tamam yirmi saniye. O, bu tarafa gel, bizden tarafa gel biraz. Hayır. Geri git. Sağ taraf. Bu tarafa gel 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 gel. Bu tarafa gel. Tamam dur şimdi orada. Abin sayacak şimdi. Dokunmak yok ama.
Demek yok.
Hiçbir yere dokunmak yok. Abisi say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bak gitti koltuğa dayanıyor oradan.
bir.
Gel kız öne doğru.
Hayır vallahi değmiyor.
Tamam dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Düştü ama. Düştü ama yine düştü. Bak gitti nereye? Gel kızım bu tarafa.
Ben bu ki gıdıklama cezası olsun. Gıdıklama cezası.
Tamam. Videoyu kapatıyorum. Hadi gelin bakalım ne diyoruz?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay.